Sabah uyandım ve dedim ki ben neden klozet sıralamıyorum ki? Mesela araba severler. on numara ama bunu birazcık basacaksın kanka. Bir tane spor coil. dörde koydum. Güzel, tasarım güzel. Samimi bir tuvalet. Couple tuvaleti. Tumblr iki bin on iki burada mesela arkaya da bir şarkı patlar. Ama beş. Çok klasik bir tuvalet. Pisuvar Alaturka tuvaleti galiba. Yaratıcı ama altıya koyuyorum. Hmm, geleneksel. Osmanlı dönemine gittim geldim bir tık. Hmm. üç diyorum. O da Ottoman Empire diye. Marvel severler. Bak bu çok güzel. Ama mesela ben her gün bunun kucağına oturmak istemem bu elemanın. <laughs> İkiye koydum ama. Hah. Bu ne kanka? Güzel ha. Ama yer kalmadı ki. Çok ya çok kötü yaptım sıralamayı ya. Bu bir. Bire daha güzel bir şey gelirdi ya. Neyse. Bu ne oğlum? O malum parti klozeti. Benim vergiler maalesef. Klasik on. dokuz.